Excimer lazerle göz bozukluklarının tedavisi Türkiye'de 33 yıldır uygulanıyor. En önemli özelliği emin, güvenilir bir yöntem. Gözü kaybetme riski yok. 10 numaraya kadar miyoplarda %95 başarıyla numaraları düzeltebiliyoruz. Astigmatlar 7 ve hipermetroplarda da 7 numaraya kadar %95 başarıyla numaralar düzelebiliyor. Kolay, basit ve ağrısız bir ameliyat. Kişi hemen ertesi günü normal günlük yaşamına görerek başlayabiliyor. Operasyon 5 dakika. Aslında tedavi diyoruz, operasyon dahi demiyoruz. 5 dakika sağ, 5 dakika sol göz. Gözü damlayla uyuşturuyoruz. Hasta hiçbir şekilde ağrı hissetmiyor. 10 dakika sonra eve gidip dinleniyor. Ertesi günü uyandığında gözünü açınca bitti. Normal görmeye başlıyor ve normal günlük yaşamına geri dönebiliyor.